seksen üç müdü, seksen dört Arabistan'a gittik. Arabistan'da kaldık burada işte. Arabistan aşağı yukarı yedi sekiz sene Arabistan'da kaldık işte. Babam öldükten sonra tekrar geldik. Geldik buraya beş altı ay kaldık. Ondan tekrar Temel'e geldim, daha gittim. Ondan sonra burada çalıştık. Bir şeyler yaptık. Rahmetli hanımla beraber bu evi yaptık. Yaş altmış üç. Mart'ta geliyor, ben sen fındığımıza gübre atıyorsun. Pat patına tarlaları sürüyorsun. Fasulye ekiyorsun. Çangal çakıyorsun. Tarlalara tırpan vuruyorsun. Uç, yani fındığın uçkunlarını alıyorsun. Fındık zamanı geliyor. Fındığı topluyorsun. Çuvala koyuyorsun. Eve getiriyorsun pat patından. Fotosa veriyorsun. Kurutuyorsun. Götürüyorsun tüccara satıyorsun. Ondan sonra yine bavuğuna bahçeden ilgilenim diyeken o zaman geliyor onuncu on birinci ay diyeken ondan sonra çekin gidiyorsun İstanbul'a. Fındık toplaması bana zor gelmiyor. Hiç zor gelmiyor. Mesela bahçelaması kendi işim, el işi değil. Yani kendi işimde otururum, kalkarım, yaparım ama elin işine gittiği zaman eli, ele yemeyene çalışın. Adam gözünün içine bakıyor ne kadar desen. Geçtiğimizde de gittik İstanbul'da çalıştık. Nerede? Bir kat orada, bir kat orada. Üç gün orada, beş gün orada, üç böyle çalıştık. Benim için burası daha iyi. Çok daha iyi yani benim için. İstanbul'da şimdi insanın uğru sıkılıyor yani, canı sıkılıyor yani. Ama burada bir komşunun yanına gidersin, bir arkadaşın yanına gidersin, eşin dostun yanına gidersin, vakit geçirirsin yani hiç yoktan. Vücut sağlığı olduk kadar mesele yok. Hastalık, hastalık değilsen, sağlığın sağlığın yerindeyse mesele yok. Buraya geldiğin zaman oluyor işte. Onların tez iyi geçiyor yani. Kafasındaki şeyleri siliyor bazı yerlerde yani, anladın mı? Düşünceleri siliyorsun yani. Çocuklarla e, torunların arasındaki fark şöyle ya. Torunlar daha değerli tabii çocuklardan. Şimdi eskiden, eskiden çocuklar değerli oluyordu. Şimdi çocuklar büyüyünce ne oluyor? Torunlar değerli oluyor. Mesela şimdiki gibi kolaylık yoktu ki eskiden gibi. Ben eskiden bulaşık makinesiymiş, böyle bir şey yoktu. Çamaşır makinesi böyle bir şey yoktu. Mesela bayanlar hep giderdi çeşmede çamaşırları ellerinde yıkarlardı. Tarla, hayat böyle geçiyordu eskiden. Şimdiki gibi değil tabii. Evlere eskiden su akmıyordu. Sen gidiyordun e, bir çeşmenin başına mesela nasıl kelepçe bayan da biliyorsun lan suyun. Herkes gider oraya güğümüyle, güğümüne gelecek herkes suyu. Öyle plastik bir durmuş öyle yok, güğüm. İbirik hep ondan getirirlerdi. Her şeyi babından bahçeden topluyordun, yiyordun. Sağlıklıdı. Şimdi hayat daha kolay.
Hani bayanlar için. Geçimi nasıl sağlıyorsun? Çolukların, çocukların sayesinde. Mesela kız olsun, oğlan olsun, ne olsun fark etmiyor yani. Eline geldikçe babalarına bakmaya, bakıyor yani, Allah razı olsun. Bir tane çocuğum var. İki tanesi vefat etti. Ayakta dört tane, sağ, sağlığında dört tane var. İki kız, iki oğlan. Orada onun büyük kız çocuğun öldüğünde midesi delikti. Mesela Samsun'a doktora götürdük. Doktor fayda olmaz bundan dedi. Ve öldü mesela. Altı yedi ay sonra dedi. Altı yedi ay yaşadı. Yedi sekiz ay ne yaşadı? Vefat etti. Öbürü de zaten e, dünya ölü doğdu. Dünya ölü geldi. Mesela çocuklar e, dünyaya gelmiş olmuş ve sen beş aylığına gitmişsin gurbete. E, çocuklar nasıl yürüdü, nasıl koştu bunları görmedik. Ya gördüğümüz çocuklar da oldu, göremediğimiz çocuklar da oldu. Mesela babayı tanımadın, anayı da tanımadın. Mesela yanaşmıyordu insana yani bunlar. Son son yanaştılar yani. Ve sen kendime bir yuva kurayım diye her şeyi patladık ama yanlış yollarda da patlamış yok. Yani yanlış yolu niye patlamış yok? Anayı atamıyorsun, babayı da atamıyorsun. Anaya karşı gelemiyorsun, babaya karşı ama hanıma, eşyan karşı gelebiliyorsun. Bazı yönlerde yanlışlık yaptığımız yönlerde oldu olma diye bir şey yok. Babaannem öldü, cenazesine gelemedim, babam öldü, ve sen yurt dışında olduğu için gelemedin. Tabii üzüldüğün yerler de oluyor ben sen. Geçim için e, mecbur gidiyordun, gitmiyorsun diye bir şey yok. Ama diyorsun ve sen, e, ben niye ömrümü, hayatımı ve sen böyle çürütmüşüm. Eşimden, dostumdan yani çoluğumdan, çocuğumdan yıllardır ayrı kalmışım. Ve sen şu noktalara gelememişim, hedefime varamamışım diye bir düşünüyorsun. Çocuğun öldü diyorsun ve sen. Ondan sonra ve sen bir düşünüyorsun, lan çocuğun öldü doğdu, öldü. Eşin öldü ve sen. Buna tabii insana koyuyor tabii. Eş arkadaştır. Eş olmadı mı yani boşsundur. Hani bir bu boş çuval ayakta durur durmaz. Fındığı koyarsa nasıl durur? Aynı şekilde. Bu da öyledir yani. Yine aklından çıkmıyor. Aklından çıkmıyor ne kadar isen. Yeri gel aklına gider, yeri gel aklına, aklına gelir. Gelmez diye bir şey yok. Hemen şimdi kendi yanında eşin olsa, şeyin olsa, tarlaya gidersin, baban gidersin, gelirsin hazır yemeğin yersin. Yemek yapmak sorun değil ya. Yemek illa yapıyorsun. Yani üç kap yapacaksın, iki kap yersin, durursun. Sorun değil, insan açlıktan kimse ölmez. Çay yapar, peynir, zeytin koyar, yer. Aç kimse kalmaz. Kalpten azıcık rahatsız da rahatsız. Öyle dedi, doktora götürdüm. Şeker de var, azıcık kalpte sorunlar var dedi. İşte e, ne dediler ona, filme geldi. Filme kalmadı ki zaten ki vefat etti o zaman da. Üzülmez olur mu insanlar? Hayatta şey, e, Dünya şöyle yani, dünya boş değil yani, insanlar yani ölünce kaç sene hayat sürmüşsün, çalışmışsın, çabalaşmışsın yani bir geçim için her şeyi elinden geleni yapmışsın mesela. Hayat arkadaşın yani.
Derdimi yazacağım gürgen ağaçlarına, derdimi yazacağım gürgen ağaçlarına. Benden selamlar olsun yaylanın kuşlarına, yaylanın kuşlarına. Ne ettumse olmadi, boş yerler dolmadı. Ne deyim sevdum, hiç ikbalım olmadı. Ne ettumse olmadı, boş yerler dolmadı. Ne deyim sevdum, hiç ikbalım.